Salla lan. Tamam dolduruyor.
Evet.
Çek.
Sağa sola vurma.
Ötük çok çekiyormuş gibi yapayım biliyor musun? <laughs> Ya da bardakları bir yıkayalım ya.
Bir içelim lan şuna.
Adam bir tanesini yıkayıp bunu içelim.
Ya ne bardağı getir ya. Bunu şöyle içeceksin, en zevkli şeysi budur. Ne lan bu börtü böcek dolu amına.
Olsun bir şey olmaz.
Çekiyor mu?
Gıdalı su değil.
Teneke mi temizleyelim yoksa?
Böcek, böcek lan.
Teneke mi temizleyelim yoksa? Bir döksek yeniden çeksek.
Oh etli etli.
Oh be, buz gibi amına koyayım.
O pek temiz.
Ah. Oh.
Su içerken
Yılan ellemez.
<laughs> Kamerayı ıslattı.
Yılan ellemez ama ben ellerim. Hadi.
Senin gene kaldı vurmuyor adam abi.
Aha
Süzerek de şu şeye doldursam ha.
evet. Hadi konuya çıkar, süzelim şuna dolduralım.
vallahi ayağım bir kayarsa içerim diyeceğim.
Bunu dök de bir daha.
Bu gider şey mi ki?
Ocağa bastım.
Memeler yıldızlar çıkmış.
Baş acıyor ya, ne yaptın?
Allah ben burada leke de var. Bakın istersen. Dur. Dur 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 bir dakika sen bakma. Bir dakika dur.
<laughs>
Yo vallahi leke var orada ya.
Nereye git ya?
Vallahi kahverengi bir leke var.
Doğru mu?
Dur dur. Lan vallahi ciddi diyorum var ya, orada bir leke var ya.
Nereye git ya?
Yok. Biriniz gömleğinizi çıkarın da siz süzün şunun içine ya.
Bir de atlet ince elin çıkmış.
Gömlek pis olur ya.
Başka neyle süzün?
Gömlek yırtık zaten ya.
Gömlek pis olmaz, su pis olur dostum ya.
Suya mı aynı çıktı?
Ya suyu ya.
Tamam ya o.
Cam cam.
Yani şeyleri yıkayalım da tamam.
Şu suyun üstünü de tamam diyelim ya içelim.
O suyu hatta komple dök koysun.
Ne var ya?
Tatlı olsun lan. Kesen özlemini.
Dur, Adem'in şişesi vardı. Getirdin mi o?
Ne?
Peçeten.
Yok ya. Olsaydı hakikaten ne güzel silinir. İster çocuğa ağırlık olacak ya.
Getir.
Allah subhanahu.
Getir dostum, dışarıdan bir doldurayım.
<laughs> Damla yaz.
Suyu Birol abi taşıyordu.
Damla yaz. Hiç temiz gözüküyor.
Harbiden temiz ya. Ne ya? Daha geldi. Çağır ya olsun bundan 40 sene içmez bu suyu ha.
Hadi ya.
Valla.
Dur ya bir vallahi ya çıkmaya. Oradan mı şey var? Ben de buradan yıkayayım.
Damla.
Dur.
Neymiş efendim? Damla.
He.
<laughs>
Bu adamın yüzüne yok olacak ya.
Acayip <laughs> reklam oldu.
Buyurun.
Yiyecekseydin ya. <laughs> Ne şey oldu ne anladı. Desene senini verdim güdü. Lan düşerim, düşerim içine lan.
Ya oraya imkanım var mı ya?
Ya zaten böyle yere düşmek kötü ya. İnerken kafamı sağa sola çarpar.
Aşkın yürek gerek anlasana, her zaman yanıyor, bunu bilmelisin.
Allah korusun ne diyorsun?
Yaralı yürek. Kesin sağ.
Tamam bırak aman oraları yıkamayı ya.
40 yıllık orospuyum, benden iyi sağ çiğniyor ya. <laughs>
Getir Mahmut. Doldur şunu. Bana bir daha tek de içelim ya. İçmedim ben.
Bak oğlum dur, dur sallama. Kamerayı düşürecekler.
Ya var çeker.
Ya git niye her şeyi çekip durun ya? Ne kadar kamera objektif meraklı. Aşk yürek.
Getir bitti mi?
Kaslara bak be.
Ne kas ama değil mi? Piliç kası gibi.
<laughs>
Dökün diye yavaş yavaş iç.
Hoppa!
<laughs>
Oh! Oh.
Gel bari.
Bunun tuzu eksik ya.
Adam gibi bak. Suyunuzu çekiyorum adam gibi durun. Şuradan suyunuzu için kaybolun.
Vallahi bak düşer.
Korkma kameradan niye?
Oh. Adam gibi dur dedim ya. <laughs> Kardeşim benim.
Telefonun ıslandı Ado. Cebinde.
Yok ıslanmamış arka cebimde.
Sudan çıkmış gölen gibi.
Orada leğen var, leğen değil mi?
Adamların şeyine çekersin.
Hadi.
Beraber mi çıkın?
Ya.
Hadi bardağı topla da gidelim.
Ya kamera al.